Hop hop kardeşim, ne oluyor? O hız ne öyle? Oha, yavaş lan yavaş. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün yeni bir jailbreak videosu ile karşınızdayım. Ben oyundan çıktıktan sonra yeni bir güncelleme geldi. Evet, bir önceki videodan yeni güncelleme videosu çektim. Yine güncelleme gelmiş. Hemen ona bakacağız ve hemen videoya başlayalım. Evet, şöyle gidiyoruz. Şöyle şuradaki şeyi kıralım. Hadi kırdık, tamam. Şöyle şuradan geçelim. Açık gözüküyor abi. Neden açılmıyor? Daha çok açmamız gerekiyor, anladım. Şöyle modifiyemizi yapalım. Güzel olmuş gerçekten. Yani güzel olmuş, kötü olmuş değil aslında. Bir değişiklik katmış oyuna. Öyle diyebilirim. Böyle mor mor. Mosmor pardon, mor mor ne, mosmor. Şu bedava araç da güzel olmuş gerçekten. Ben sevdim. Hızlı diyebiliriz. Bir saniye arkadaşlar. Hop hop. Peki abi. Ben tekrar çıkıp şeye gideceğim. Çıkacağım. Abi yere kafam. Bu arada orada ben neden sıkmadım ben de bilmiyorum. Şimdi <laughs> yani neyse. Hop hop hop, ne oluyor öyle? Hop bir saniye, sen suçlu musun? Pardon, değilsin. Sen peki sen? Sen de değilsin. Lan kim suçlu? Aha. Gel lan buraya. Gel lan. Başka? Başka gidecek yakışıklı var mı buradan? Neyse. Oo, yerler güzel olmuş. Harbiden güzel olmuş. Ben sevdim. Şöyle gözüme oluyor bayağı bir ya. Aha. Şu disko topuna bir gidelim arkadaşlar. Fakat ondan önce helikopterimi değiştirmek istiyorum. Evet, şöyle. Bu arada bu videoyu durdurup başlatma şeyini beğendiyseniz, hani nasıl desem, sizi bekletmemek için daha hızlı olsun diye. Bunu beğendiyseniz kesinlikle like atmayı ve belirtmeyi unutmayın. Şimdi şöyle modifiye konuşamadım. Tamam, burayı atlıyorum. Modifiyemi yaptım ve daha fazla çıkabiliyor muyuz abi? Çık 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 çık. Daha fazla çıkamıyoruz buradan fazla. Şöyle disko topu ne ya, topu. Disko topuna şöyle bir değelim bakalım, altına geçelim. Göz alıcı bir şey gerçekten.
Sonra şöyle aşağı inelim. Bakalım, böyle değişik olmuş yani. Evet arkadaşlar, böyle biraz kısa bir güncellemeydi. Yani tabii pek fazla bir şey yok. Fakat şu bankaya falan da bakmak istiyorum. Bakalım ne var. Bu aynı. Peki şuraya da bakalım. Tam burası da aynı. Ama ne bileyim, daha böyle bir güzel olmuş sanki. Hop hop kardeşim, ne oluyor? O hız ne öyle? Neyse binelim. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim ve bankaya da bakalım. Evet selam, ben geldim banka. Va Allah, öleceğim. Oha, yavaş lan yavaş. <laughs> Yavaş. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kesinlikle beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.